Sağlık keyifler. Yerinde. Senin mekan hangisi?
İşletmecinin talebine göre yapılıyor. Ama geçici güzergahlarda her şey yapılıyor.
Evet başkanım.
Sayın Başkanım, Sayın Vekilim.
Sağ olasın.
Çok teşekkür ederiz valla.
Zahmet ettin. Biz teşekkür ediyoruz.
Yaptığınız katkılardan dolayı, tadilatınızdan dolayı, parkı güzelleştirdiğinizden dolayı ihtiyacımız vardı.
Hayırlı, hayırlı uğurlu olsun. İnşallah iyi olur. İnşallah.
İnşallah.
Sayın Başkanım, burada.
Evet, bugün Akhisar ilçemizdeyiz ve aşağı yukarı bir senedir üzerinde titizlikle çalıştığımız çok güzel bir parkımız var. Bu Akhisar'ımızın en güzel merkezi noktasında bir alan. Ee, çok kötü bir durumdaydı. Gerçekten harabe noktasında ve bakımsız bir noktadaydı. Ve buraya modern bir e, proje hazırladık ve mevcut içerisinde bulunan kafeteryaları e, ve mevcut büfeleri e, yenilemek suretiyle, restore etmek suretiyle yeniden hayata kazandırdık. Tabii otuz beş bin metrekarelik bir alan burası. Bunun yirmi bin üzerinde metrekaresi de yeşil alana tekabül ediyor. İçinde bulunan bu kafeteryalarımız ve büfelerimizin şu anda ihale prosedürlerini hayırlısıyla bitirme noktasına geldik ve mevcut sözleşmelerimizle, yani buraları çalıştıracak arkadaşlarla kendilerinden yapacakları yatırım ve dekorasyon, masa, sandalyesine kadar hepsinin detaylı bir şekilde proje çalışmalarını istedik. Bu şartla ancak burada e, halka hizmet verilebilmesi noktasında e, bir duruş sergiledik. E, buna uyan kardeşlerimizin e, gelişiminde hayırlısıyla bu işlerde bitme noktasına geldi. Tabii vatandaşlarımız şu anda Akhisar'da beni her önüne gelen, parkı ne zaman açıyorsun başkan, parkı açmaya mı geldin gibi e, söylemlerde karşılaştım bugün. E, en kısa zaman içerisinde tahmin ediyorum bir hafta on beş günlük bir süre içerisinde bütün buradaki mahaller e, hayırlısıyla Akhisarlı kardeşlerimize açılmış olur. Bizler de uygun bir zamanda inşallah geliriz. Bütün hemşehri kardeşlerimizle beraber e, formalite de olsa bir açılışını hayata geçiririz. Gerçekten tabii bu mevcut alan içerisinde eski ağaçlarımız vardı, çam ağaçlarımız vardı. Korunması gereken e, ağaçlar vardı. Bunların hepsini koruduk. Mevcut alan içerisinde hiçbir tane ağacı kesmeden bu hizmetlerimizi bütün otomatik sulamalarından tutun aydınlatmalarına kadar, tabii gecesi de çok farklı olacak bu alanın. Bütün e, aileler çoluğu çocuğuyla burada bir nefes alacaklar, mutlu olacaklar. Çocuklar oyun gruplarında oynayacaklar.
Sonuç itibariyle inşallah büyük bir keyifle e, en güzel şekilde burada hayatlarını geçirecekler. Ben emeği geçen bütün başta vesile olanlara, arkasından Fen İşleri Dairemize projeyi hazırlayanlara, burada bir fiil hizmet yapan müteahhit kardeşim ve çalışanlarına ve bütün birimlerimize, e, hepsine, diğer çünkü kent estetiği olsun, elektrik bakım olsun, bütün birimlerimiz buraya nokta atışı sonuç itibariyle el emekleri var. E, hepsinden Allah razı olsun. İnşallah bunu bu şekilde korumak önemli. E, vatandaşımızın da isteyeceğimiz kendilerinin yarın buraya tekrar geldiğinde aynı şekilde kalabilmesi noktasında temizliğine dikkat etmeleri, çimlerin bozulmamasına dikkat etmelerini biz vatandaşlarımızdan arzu edeceğiz. Gerekli çöp kovaları noktasında belli noktalara en e, <clears throat> ahşap noktasında çöp kovalarımızın da daha ilavesini biraz önce yaptığım tespitlerle istedim. Sahip çıkalım. Mal Akhisar'ın malı, park Akhisar'ın malı, yaşayan da Akhisarlar olacak. O açıdan hayırlı uğurlu olsun diyorum ben de.
Başkanım, aynı zamanda içerisinde serinleten alanlar da mevcut. Ee, sıcak yaz e, günlerinde, gecelerinde serinleten alanlar da düşünülmüş.
Evet.
Aynı zamanda Çocuk Kültür Sanat Merkezi de var içerisinde bildiğimiz kadarıyla.
Doğrudur. Ee, Çocuk Kültür Sanat Merkezimizi de e, hayata geçirdik. Daha önceden burada planladığımız için parkın bitimiyle beraber diğer ilçelerimizde yapmıştık. Ancak bir tek burası kalmıştı. E, orada da e, beş tane sınıfımızla beraber e, okul öncesi çocuklarımıza eğitimimizi vereceğiz. Herhalde biraz önce aldığım bilgi yedi yüz elliye yakın bir abone e, mevcut okulumuza e, kayıt alma noktasında olacağız. Ve hocalarımızdan en güzel hizmetleri çocuklarımıza da vereceğiz. Tabii yaz gecelerin sıcaklığında, hava esmediğinde de e, yaz gecelerinde çok güzel serinletme noktalarımız var. Buhar e, serinletme suyu, soğuk buharı veriyorlar.
Soğuk buharları.
O açıdan e, yani yapılabileceğin en iyisini yapmaya çalıştık. Hayırlı uğurlu olsun.
Çok teşekkür ederiz başkanım, sağ olun.
Sağ ol, sağ ol.
Yeşilliği gerek buradaki oyun gruplarıyla birlikte nezih bir havanın ve ferahlatan bir havanın burada hakim olduğunu da ifade edebiliriz sizlere. Şehit Necdi Şentürk Parkı'ndan getiriyoruz ekranlarınıza işte bu güzel görüntüleri. Evet, çocuklar için oyun grupları da tasarlanmış.
Yine kullanılan malzemeler hem şık olarak görünüyor hem de sağlık açısından da e, oldukça önemli olduğunu da ifade edelim. Dediğimiz gibi gerçekten de e, oldukça şık ve modern bir görünüme sahip bir hale gelmiş durumda. Tabii aynı zamanda burada çeşitli etkinliklerin yapılması için alanlar da oluşturulmuş. Burada da yine e, Akhisar ilçesinde standlar olabilir, yine imza günleri olabilir, birçok e, etkinlikte bu oluşturulan alanlarda gerçekleştirilebilir şekilde ayarlanmış. Yine bu da önemli bir detay diyebiliriz. Yine içerisinde tuvalet, bebek bakım odası gibi alanlar da mevcut. Burada her türlü ihtiyacın da giderilmesi adına tuvalet ve bebek bakım odası da e, burada düşünülmüş.